İşini gücünü bırakıp hasta yatağından kalkan, tarladaki işini yarım bırakan, üç yüz kilometre yol giden biliyorum. Yol parası harcayan, koşarak giden, koşarak sevinçle seçim kuruluna giden memleket sevdalısı kardeşlerimi yürekten kutluyorum. İstesek ilk gün toplayabilirdik. İlk gün toplasaydık A K P'liler yardım ediyor diyeceklerdi. Çünkü her tür iftiraya attılar. Her şey planladığımız gibi oldu. Her şey. Bir saatlik bir gecikmemiz var. Gecikmemiz bir saat. Onda da deprem bölgesindeki hedeflerimizi de tutturamadık doğal olarak. Gecikmemiz de bir saattir. Ellerini ovuşturdular. Aman toplayamasın diye iftiralar attılar. Sahte evraklar düzenlediler. Sahte evraklar. İkinci gün toplandı. Baktılar ki toplanıyor. Bu sefer başka bir sahtekarlık yaptılar. İmzalar toplandı, sandık kuruluna gitmenize gerek yok diye mesajlar attılar. Bütün bunlar gözümüzün önünde oldu. Tam FETÖ taktiklerini uyguladılar. Bu seçimde, bu yarışta ilk kez FETÖ'cüler en aktif bir şekilde çalışan FETÖ'cülerdi. AK Parti gençlik kollarına mesaj çekmiş. Yok böyle bir mesaj. İnsanların kafasını karıştırmak için. Beykoz'dan otobüs kaldırıyorlarmış insanların kafasını karıştırmak için. Parti sözcümüzün açıklamasına yarıda kesip videolar yaptılar. Yani FETÖ'cülerden gerçekten çok çok şey öğrenmişler. Hazine yardımı yok. Belediye yok. Marjinal gruplar yok. Arkamızda tarikat yok. Tamamen organik. Gönüllüler ordusu. Bir haftada yüz bin üye oldu. Bırakın yüz bin yeni üye bir haftada. Dünya siyaset tarihinde yeni kurulmuş bir parti bir haftada yüz bin üye gönüllü, otuz yaş altı. Böyle bir olay var mı? Ben bilmiyorum. Bu bir zaferdir. Tarihteki yerini alacaktır. Yalanlara inanmadınız. Baskılara boyun eğmediniz. İftiralara itibar etmediniz. Saldırılara siper oldunuz. Göğüs gerdiniz. Firari FETÖ'cüler, P K K'lılar, genel merkez ve belediye beslemeleri seni de bölücü ilan etti güzel kardeşim. Seni de bölücü ilan etti. Bunu unutmayın. Ama çocuklar ya, helal olsun size. Çok güzel direndiniz bunlara.
Hiç merak etmeyin. Muharrem hocanız, Muharrem hocanız Cumhurbaşkanı seçildiğinde bu terör örgütlerini, bu çıkar şebekelerini yerle bir edeceğim. Kimsenin kuşkusu olmasın. Türkiye'yi Türkiye'yi marjinal gruplara teslim etmeyeceğiz. Bunları besleyenler, bu trolleri destekleyenler Türkiye'ye demokrasi getiremez. Bu trollerden medet umanlar, P K K'lılardan, FETÖ'cülerden, bunlardan medet umanlar Türkiye'yi özgürleştiremez, Türkiye'yi zenginleştiremez. İnternetten TOGG'a başvurabilirsin. İnternetten TOGG'a başvurmak serbest. Muharrem İnce'ye imza vermek yasak. Ne yapmak istiyorsunuz siz? Ne yapmak istiyorsunuz? Zorlaştırmak. Ankara'da imza vermeye giden varsa içinizde bilir. Otopark problem. Polis kordonunun içinden geçeceksin. Üç kere çantan aranacak. Çıkışta bir daha aranacak dört kere. Eziyet, tam bir eziyet.
Suçlu muamele.
Sırça köşklerde yaşayanlar, sırça köşklerinden çıkmayanlar, salon siyasetçileri, oturdukları yerden benim aleyhimde tweet atan sözde sanatçılar. Siz bunları gördünüz mü? Bu zorlukları gördünüz mü? Boğaz'da viskisini yudumlarken memlekete yol gösterenler. Ben salon siyasetçisi değilim, sokak siyasetçisiyim, sokak. elli günde bu gençlerle Türkiye'yi nasıl örgütleyeceğimizi, nasıl ayağa kaldıracağımızı herkes görecek, herkes görecek.